Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Şimdi biz Yusuf'la o kadar eğlenceli bir oyun oynayacağız ki bayılacaksınız.
Evet.
Şimdi hula hopları buradaki yumruğun üstünden atacağız.
Evet.
Bizim hedefimiz, evet, bizim hedefimiz bu yumruk.
Yani böyle girdirmeye çalışacağım.
Çok eğlenceli.
Evet.
Şimdi başlıyoruz Yusuf. Haydi bakalım atabilecek misin hepsini? <gasps> Olmadı Yusuf. Bakalım bakalım bu deneme nasıl olacak? Hayır, yine olmadı ya. Ne yapacağız? <gasps> Hile var. Arkadaşlar yanından neredeyse atıyordu. Şimdi bak, basket atar gibi elini havaya kaldır, iki tane elini de. Basket atar gibi at. Beni dinlersen olacaktı. Neredeyse oluyordu. Evet, daha bir sürü hula hopumuz var. Hepsini atmak bayağı bir zaman alacak.
Evet.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Aa!
Neredeyse yumruk seni yenecek.
Şöyle oldu.
Evet, yumruk seni yenecek galiba. Sana bir yumruk çakacak galiba.
Hemen.
<laughs> Aa, olmuyor. 1, 2, 3. <gasps> Ah, kıyısından döndü.
Ben kalktım.
Neredeyse olacaktı Yusuf. Birazcık daha hedefini düzgün ayarlarsan olacak. Oğlum elinden hula hopu bırakmıyorsun ki. Kendin de onunla birlikte atlıyorsun. <laughs> Biraz ileri doğru fırlat.
Buradan.
<gasps> O kadar uzaktan daha neler. Bir de oluyormuş. Şoka girerim. Ay. <laughs> Ay benim yanıma geldi bu. Gidiyor gidiyor gidiyor. <laughs> Gidiyor da gidiyor. Nereye gidiyorsun? Hula hop. Lütfen artık. Lütfen artık. Ya hadi birazcık daha yakından yap. Olacak galiba.
Aa!
Be ya olamaz. Bir tanesini at bari be kardeşim.
Hayır.
Neredeyse bir tanesini bile mi atamayacaksın? Şurada bir sürü daha devamı var bunların.
Aa!
Hayır. Hayır olamaz. Evet, oley.
Evet.
Yaşasın. Oldu bu iş. Ay, bug'ını buldun. Oyunun bug'ını buldun teyzeciğim. Oluyor oluyor. Hayır olmadı. <laughs> Şimdi evet, devam et bakalım. Devam et, devam et, devam. <gasps> Olacaktı Yusuf.
Aa!
Buraya düştü. Evet. Hayır. Evet, devam et teyzeciğim.
Buradan açacağım.
At bakalım.
Çözdüm çünkü.
Çözdün mü bug'ını? Hayır. Oradan değildi. <gasps> Yok artık. En uzaktan isabet ettirdin teyzeciğim. İnanmıyorum. Daha neler? Evet ve... <laughs> Kaç takla attı ya? Kaç takla attı, yine de girmedi.
Bilmiyorum.
Aa! Oh! <laughs> Müthiş. Çok iyi gidiyor. Çok iyi gidiyor. Aa, buraya geldi. Şimdi onu da dene. Onu da dene. Hayır, üçü birden olmadı. Şimdi bir kere daha deniyoruz arkadaşlar. Topluyoruz, topluyoruz, topluyoruz. Evet. Hadi bakalım, hadi bakalım. Sana güveniyorum. <gasps> <laughs> Ay koptu. Ay koptu Yusuf. Ne olacak şimdi?
Geri tamir ederim.
Tamir edebiliyor musun? Ay, ay çok korkmuştum gerçekten. Çok endişelendim. Şimdi tekrar deniyoruz. Deniyoruz. Çok uzak orası. Saçmalıyorsun. Saçmalıyorsun. Yine çıktı. Gel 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 gel. Hadi acele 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 çabuk. Çabuk. Arkadaşlar çok eğlenceli değil mi? Kanalımıza abone olmayı ve bize like atmayı unutmayın.
Evet.
Like attığınız zaman biz çok eğlenceli videolar çekmek için sabırsızlanıyoruz.
Evet.
Evet. <gasps> İki tane kaldı. Son iki. Olacak galiba Yusuf. Bunu da başaracaksın. Sana güveniyorum. Bir. Ah, hayır. İki pembeyi bir türlü olmuyor. <gasps> Yumruk. Sana bir yumruk çaktı yine. <laughs> Yumruk. Niye böyle şeyler yapıyorsun sevgili Yumruk?
Bak.
Aa, yıldız gibi bir şey oldu bu. Gezegen gibi. <gasps> Olmadı. Hızlıca hızlıca. Ya Yusuf. <laughs> Yusuf da pes etti galiba artık.
Hayır.
<laughs> Etmedin mi? Senin tişörtünün rengindeki hula hoplar bir türlü oraya girmedi.
Pembe.
Evet. <gasps> Son bir Yusuf. Yusuf son bir.
Gözüm kapalı açacağım.
Dırırırım. Dırırırım. Gözün kapalı mı? Ya ne olacağını düşünmüştüm.
Gözüm kapalı bekleyeceğim bunu.
Olmadı mı? <gasps> Ya kıyısından döndü ya. Tüh be, olmuyor. Sen normal at en iyisi.
Öyle mi?
Evet. Yine mi gözünü kapattın? Benim kafama geçiyormuş. <laughs> Ay neredeyse olacaktı dediğime gelecektik. <laughs> Neredeyse benim dediğim gibi kafama geçecekti bu. Hayır, hayır, son bir. Yusuf ha gayret.
Atacağım.
Lütfen başar bunu. Oley!
Oley.
Yuhu, yaşasın. Bir tanesini verir misin lütfen? Bir tanesi.
Dur, dur.
<laughs> Huhu! Çok güzel, çok eğlenceli bir oyundu arkadaşlar. Şöyle, şöyle. Evet Yumruk, biz kazandık dostum. Senin eline bir tane hula hoop verdim. Dostum Yumruk, biz kazandık. Huhu! Yaşasın. Çok eğlenceliydi. Ben çok eğlendim arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay.